Ne olduğunu anlayamadan Cem'in sesiyle tekrar irkildim. Hemen buraya gelmen gerekiyor Levin. Sakın zaman kaybetme. Hayat memat meselesi. Hemen taksiye binip Cem'in evine gittim. Kapısının önüne geldiğimde daha kapıyı çalmadan kapı kendi kendine açıldı. İçeriden Cem'in sesi gelmişti. Buraya gel Levin, seni bekliyorum dedi. Ürkek adımlarla içeriye girdim. İçeriye girdiğimde Cem önünde kartlar dizili bir masada oturuyordu. Bana karşısındaki sandalyeyi gösterip el işaretiyle otur dedi. Bu olaylar silsilesi o kadar çığırından çıkmıştı ki artık söylenilen her şeyi sorgulamadan yapmaya başlamıştım. Cem önündeki kartlardan bir tanesini göstererek bana şunları söyledi. Ölüm. Bu kart ölümü işaret eder.